Selam, biz geldik. Bugün sizlere Badem'le birlikte merhaba demek istedik. İkinci videomuzla birlikte hoş geldik. <laughs> Olmadı Badem, tamam sus. Dikkatimi dağıtıyorsun. Selam, herkese yeniden merhabalar. İkinci videomla karşınızdayım. Size tüp mide öncesinde neler yaşıyoruz, ameliyat sırasında yaşadıklarımız ve ameliyattan sonraki süreçle ilgili bilgiler vereceğim. Kısaca kendimce özetledim. Buraya sorular listeledim. Daha çok gelen sorularla ilgili veya merak edilenlerle ilgili hepsini size yanıtlamaya çalışacağım. İlk olarak ameliyat olmaya karar verdikten sonra hangi doktora gitmeliyiz kısmıyla başlayalım. Genel cerrahi uzmanından randevu alıyoruz. Bu şekilde ilerlemeye başlıyoruz. Genel cerrahi uzmanı sizlere listeler şeklinde tahliller, doktor isimleri, gireceğiniz heyet isimlerini vermiş oluyor. Bu kısımda eğer tahliller sonrası uygun görülürse ameliyat kararınız verilmiş oluyor. Hangi tahliller sizlere veriliyor? Öncelikle ondan bahsedelim biraz. Kan tahlili veriyorsunuz, idrar tahlili veriyorsunuz. Akciğer röntgeni size çektiriliyor. Bunun dışında alt batın ultrasonografisi yaptırılıyor. Bu ultrason için belirli saatler öncesinden aç olarak gitmeniz gerekiyor. Bu zaten size bilgi olarak veriliyor. Bunun dışında endoskopi yaptırıyorsunuz. Endoskopi ile ilgili daha sonra detaylı olarak size bilgi veririm. Yine bunun dışında not almıştım sizler için. Röntgenler var, akciğer röntgenleri, nefes ve solunum testleri yaptırıyorsunuz. Bunların sonrasında da sizlere girmeniz gereken heyetlerle ilgili bilgiler veriliyor. Hangi doktorlara gidiyoruz? Dahiliye uzmanına gidiyoruz. Göğüs doktoruna gidiyoruz. Kulak burun boğaz doktoruna gidiyoruz. Kalp doktoruna gidiyoruz. Yaptırdığınız bütün tahlillerle birlikte bu tahlil sonuçlarını kontrol eden doktorlar elinize verilen kağıda karşısına ya ameliyat için uygundur ya da uygun değildir şeklinde her branş kendi kısmına uygunluk veya değildir şeklinde imzalı kaşeli bir sonuç vermiş oluyor. Elinizde bunu tek bir kağıt üzerinde toparlamış oluyorsunuz. Bunun sonrasında en son kısmında psikolojik kısma geçiliyor. Bu ameliyata ne kadar hazırsınız? Değil misiniz? Hazır mısınız? Vücudunuz buna hazır mı? Siz kendinizi hazırladınız mı? Bir sürü testten oluşan size bir yaklaşık 400 soru vardı benim girdiğim testte. Ama tabii hastanelere göre veya özeldir, devlettir farklılık gösterebilir. Bu testi çözüyorsunuz. Testin sonucuna göre doktorla, psikologla iletişime geçiyorsunuz. Size orada da çeşitli sorular yöneltiliyor. Bugüne kadar neler yaptın, sürecin nasıl ilerledi, ne zamandır kilolusun, kilo vermek için neler yaptın, ailen yanında mı, destek mi, çevren buna hazır mı, sen buna hazır mısın? Birçok sorudan geçiyorsun.
Bunun sonrasında da yine doktor oraya uygundur veya değildir şeklinde notunu düşüyor ve en son olarak sizi anestezi uzmanına yönlendiriyor. Anestezi uzmanında da çeşitli tahlilleriniz incelendikten sonra yine oraya uygunluk veya değildir notu düşülüyor ve son noktada siz endoskopiye gönderiliyorsunuz. Endoskopi benim en sıkıntılı olduğum durumdu. Çünkü benim endoskopim ilk olarak anestezisiz şekilde yapılması uygun görülmüştü. Ben yaptırmaya gittiğimde biliyorsunuz <laughs> narkoz almadan yapıldığında anestezi olan farklı bir sebeple daha önce birileri varsa nasıl yapıldığını bilir. Bir maske tarzı bir şey ağzınıza geçirilerek yüzü koyun şekilde yatırılarak yapılan bir uygulama. En çok korktuğum şey buydu. Ameliyat öncesinde endoskopi ve sonta, diren, bunlar en çok korktuğum konulardı. İlk ben anestezisiz yaptırmaya çalıştığımda kesinlikle başarılı olamadım maalesef. Daha maske yüzüme takılır takılmaz hayır ben bunu yapamayacağım dedim. Çünkü içeride birçok insan vardı. Sizi ürküten yapılan uygulama değil, oradaki insanların tepkileri aslında. Yani bana öyle olmuştu en azından. Çünkü bulunduğum yerde 10-12 kadar kişi aynı yerde sıra bekliyordu. Herkesin seslerini duyuyorsunuz. Orada ayılmaya çalışanların seslerini duyuyorsunuz. Burada söylediklerimden kesinlikle anestezisiz endoskopi çok kötü bir şey, yapılamaz vesaire gibi bir şey algılanmasın. Sadece oradaki psikolojik şartlar buna uygun değildi benim için. Bu sebeple doktorumla iletişime geçtim ve anesteziyle ben tekrardan endoskopi olmak durumunda kalmıştım. Tahlil durumumuz bu şekilde. Doktordaki heyet durumumuz da bu şekilde. Bütün bu şartları yerine getirdikten sonra doktorunuza tekrar gidiyorsunuz ve bütün uygunlukları aldıktan sonra listeyi teslim ediyorsunuz doktorunuza. Doktorunuz size ameliyat günü veriyor ya da ben sizi gün için arayacağım, haber vereceğim şeklinde bilgi veriyor. Çünkü devlet hastanelerinde bir yoğunluk var biliyorsunuz. Son dönemlerde özellikle bu ameliyatların sıkça ve başarılı bir şekilde yapılmaya başlanmasından sonra çeşitli yoğunluklar oldu. Yaklaşık 3 ay kadar sonra ya gün alabildim ameliyat günü. Ameliyat günü aldıktan sonra neler oluyor? Süreç nasıl işliyor? Hastaneye ne zaman yatıyoruz kısmına gelelim. Öncelikle genelde ameliyatlar için devlet hastanelerinde bir gün önce hastaneye yatırılıyorsunuz veya ameliyat olacağınız günün aynı günü sabahında hastaneye yatırılıyorsunuz. Benim ameliyatım pazartesi gününe denk gelmişti. Doktorların biliyorsunuz bir ameliyat günleri var. Ben pazartesi günü ameliyat olacağım için cuma günü akşamdan hastaneye yatışım yapıldı. Hafta sonu sıkıntı yaşamayalım diye. Çünkü ameliyattan bir gece önce kan sulandırıcı iğne yapılıyor size. Gece 12 gibi hemşireleriniz geliyor, bilgisini veriyor ve iğneniz yapılıyor. O yüzden bir gece önce yatırılıyor diye biliyorum her yerde. Ama bazı arkadaşlardan, bazı özel hastanelerde biz sabahında gittik, sabahında yattık, aynı gün yatış yaptık şeklinde bilgiler de aldım. O yüzden onu da paylaşmak istedim size.
Sonrasında ameliyata giriyorsunuz. Ameliyatınız ne kadar sürüyor? Tabii ki bu doktordan doktora, hastanın sağlık problemlerine veya gelişen komplikasyonlara göre değişebilir. Fakat ortalama 1-1,5 saat kadar ameliyatın sürdüğü söyleniyor. Ben 4,5 saat kadar ameliyatta kalmıştım. Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi benim ameliyattan önce herhangi bir sağlık problemim yoktu. Ancak ameliyat sırasında tansiyonum 27'ye çıkıyor. Tansiyonum düşürülemiyor. Bu sebeple entübe yapılıyorum vesaire, çeşitli sorunlar ortaya çıkıyor. Ben bu sebeple 4,5 saat kadar ameliyatta kaldım. Sonrasında da 2 gün, 2,5 gün hatta yoğun bakım sürecim oldu. Daha sonrasında servise çıkmıştım. Yine bunu da size daha sonra anlatacağım. Ameliyattan çıktınız. Kişinin sağlık durumuna bağlı olarak tabii ne yapılıyor? Eğer hiçbir sağlık problemi yoksa direkt olarak servisinize, yatağınıza geçiriliyorsunuz. Eğer bende olduğu gibi çeşitli sağlık sorunları ortaya çıkarsa tabii ki daha iyi sizleri izlem altına alabilmek için yoğun bakım servisine alıyorlar ve orada takip ediliyorsunuz. Bu kısım da bu şekilde işlemiş oluyor. Servise çıktıktan sonra ne zaman yürümeye başlıyorsunuz? Bana söylenen kadarıyla servise çıkan hastalarda sağlık problemi yoksa eğer 3-4 saat kadar sonra ameliyattan ayağa kalkıyorsunuz. Servise çıktıktan sonra rahatlıkla 3-4 saat sonra yürümeye başlıyorsunuz ve normal süreç işlemeye başlıyor. Biliyorsunuz ameliyat sonrası yürüyüşler çok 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 önemli ve altın değerinde. O yüzden sık sık yürümeniz tavsiye ediliyor zaten. Evet, yürümeye başladınız. Sonrasında ne zaman yeme içmeye başlıyorsunuz? Bu kısımda size bir gün, 3 gün, 5 gün gibi kesinlikle bir zaman veremem. Çünkü doktorunuz ne zaman uygun görürse o zaman yiyip içmeye başlıyorsunuz. Nedenini soracak olursanız ben örneğin 6. günün sonunda ilk suyumu mavi su denilen kaçak testi yapılan suyla başladım. Sonrasında ilk suyumu derken kaçak testi yapılan sudan bahsediyorum. Mavi mürekkep tarzı sudan bahsediyorum. Taburcu oldum 6 gün sonra eve geldim ve ilk suyumu evde içtim. Ama yan odamda kalan ve aynı tüp mide ameliyatı olan bir hasta vardı. O ikinci günde su yudumlamaya başlamıştı. Kesinlikle kişiden kişiye yapılan size müdahalelere göre değişen bir durum. Benim entübasyon sebebiyle sanırım doktorumun bana verdiği bilgi, hemşirelerimden aldığım kadarıyla boğazımda çeşitli yaralar vardı. Bu sebeple 6 gün boyunca serum haricinde vücuduma hiçbir şekilde bir yiyecek, içecek, su hiçbir şey girmedi. Sadece serumla beslendim. Onun dışında diren var tabii ki. En çok yine merak edilen konulardan, benim de en çok araştırdığım konulardan. Bu diren ne zaman çıkartılıyor? Bu diren siz taburcu olana kadar sizinle birlikte kalıyor. Direnin ne olduğunu daha önceki videomda anlatmıştım. Eğer ne olduğunu merak edenler varsa şuraya bir yere link koyarım. Oradan videoya girerek izleyebilirsiniz. Nedir, nasıl yapılıyor, nasıl takılıyor şeklinde kısaca size bilgiler vermiştim. Diren taburcu olurken çıkartılmış oluyor sizden.
Ve taburcu olmadan önce hemen bu 4 tane mide, karın bölgesinden girilen izlerimiz vardı. Açılan delikler vardı. Oradan ameliyatımız yapılıyordu. Bu 4 deliğimize diren çıkartıldıktan sonra zaten bir tanesinde yine operasyon durumuna bağlı diren olmuş oluyor. Orada size hemen pansumanınız yapılıyor. Yaralarınız kapatılıyor ve o şekilde taburcu ediliyorsunuz. Sonrasında tabii ki yaralarınızla ilgili bir pansuman süreci oluyor. Çünkü dikişleriniz var. Dikişlerinizin alınma süreci işliyor. Burada sizi doktorunuz yönlendiriyor. İşte benim doktorum bana şunu söylemişti. Gün aşırı pansumanlarını yaptırman gerekiyor. Hastaneye gelmene gerek yok. Çünkü ben uzak bir yerde oturuyordum hastaneye. Herhangi bir işte özel hastane veya devlet hastanesi veya pansuman yapan bir yere giderek pansumanını yaptırabilirsin gün aşırı şekilde. 10. gününde de dikişlerini aldırmak için tekrardan bana geleceksin. Biz burada dikişlerini alacağız hem de kontrolünü yapmış oluruz şeklinde doktorum bana bilgi vermişti. Genel olarak çevremden aldığım bilgiler ve daha önce ameliyat olmuş hastalarla konuştuğum kadarıyla da süreç bu şekilde işliyor. Devamında da taburcu olduktan sonra kullanmanız gereken ilaçlarınız zaten doktorunuz tarafından size öneriliyor. Bana verilen birkaç tane ağrı kesici vardı. Onun dışında vitamin vardı. Tabii ki bünyenize göre ve yaşadığınız sağlık problemi varsa onlara göre ilaçlarınızın ne kullanmanız gerektiği doktorunuz tarafından verilecek. O yüzden kesinlikle bir tavsiyede bulunmayacağım. Kan sulandırıcı iğnemiz var. Onu da son olarak unutmadan hemen ekleyeyim. Ben 5 gün boyunca ameliyattan sonra her gün bir tane olmak üzere kan sulandırıcı iğne kullanmaya devam ettim. Onun dışında da ilk kontrolüme 10. günümde gittim. 10. gün sonrasında 15. günümde rahatsızlığım sebebiyle tekrar gitmek durumunda kaldım. Sonrasında kontroller aylık olarak devam ediyor veya doktorunuzun size uygun göreceği periyotlarla ben 1. ay, 2. ay, 3. ay şeklinde şu an 8. ayım bitmek üzere aylık olarak kontrollerime gittim bugüne kadar. Her kontrolde bize çeşitli tahliller veriliyor tekrardan. Çünkü kullanmamız gereken yine vitaminlerimiz var veya ekstra doktorumuzun uygun gördüğü şeyler var. Çeşitli vitamin dengeleri var. Bunu hepiniz, ameliyat olan herkes çok iyi biliyor. Çok aşikar bu durum artık. O yüzden her ay kontrollerimizde bizim tahlillerimiz yapılıyor. Tahlil sonuçlarımıza bağlı olarak da ilaçlarımız doktorumuz tarafından uygun görüldüğü şekilde veriliyor. Benim size anlatacaklarım, aklıma gelenler şimdilik bu kadar. Sizin merak ettiğiniz farklı konular varsa yorum kısmına yazarsanız oradan tekrar bir sonraki videoda sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Instagram hesabımdan veya buradan ulaşabilirsiniz bana. Instagram hesabım tüp mide günlüğüm şeklinde. Herkese çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.